Hallo ihr Lieben, merhaba arkadaşlar. Bugün bölünebilen ve bölünemeyen fiilleri öğreneceğiz. Bölünebilen fiillerde bir prepozisyon ve bir fiil vardır. Yani bir ek vardır. Örneğin stehen ayakta durmak ya da dik durmak, dikey durmak anlamına gelir. Auf üstünde bir prepozisyondur. Bu iki kelime birleştiğinde yeni bir kelime oluşur ve uyanmak anlamını ya da ayağa kalkmak anlamını taşır. Örneğin bizim Türkçemizde olan Karadeniz. Kara sıfat, deniz de bir isim. Bu iki kelime birleştiğinde Karadeniz, Türkiye'deki coğrafi bir bölgemiz, bir denizimiz meydana geldi. İşte bunun gibi Almanca'da da iki farklı kelime bir araya geldiğinde bölünebilen fiil oluşturuyor. Şimdi de örnek cümlemizi görelim. Einkaufen, ich kaufe ein. Bölünebilen bir fiildir. Kaufen asıl fiilimiz satın almak anlamı taşıyor. Ein bir anlamı taşıyor. Bu iki kelime bir araya geldiğinde yeni bir kelime oluşturuyor. Einkaufen, alışveriş yapmak. Bunu cümle içinde bölüyoruz. Ich kaufe fiilimizi, asıl fiilimizi hemen özneden sonra prepozisyonumuzu yani eki cümlenin sonuna atıyoruz. Zumachen. Ich mache die Tür zu. Machen yapmak, zu yönelme durumu. İngilizce'deki to'ya benzer yönü de var. Machen ve zu iki kelime birleşti. Zumachen, kapatmak olarak yeni bir kelime türedi. Bunu cümle içinde bölüyoruz. Özneden sonra fiilimiz ich mache die Tür zu. 2. Prepozisyonu cümle sonuna atıyoruz. Aufmachen. Ich mache die Tür auf. Machen yapmak, auf üstünde, aufmachen açmak. Ich mache die Tür auf. Gelelim bölünemeyen fiillerde. Bölünemeyen fiillerde önüne gelen eklere bakmamız gerekiyor. B, G, R, F, Z, M, Ent, Mis gibi ekler vardır. Fakat bu eklerin bir anlamı yoktur. Bir öncekinde bölünebilen fiillerde prepozisyon gelmişti. Eklerin bir anlamı vardı. Tek başına da kullanılabiliyordu. Auf üstünde, zu yönelme durumu gibi. Fakat bunların bir anlamı yok.
Stehen, ayakta durmak, dikey durmak. Fakat ver bir anlamı yok. Herhangi bir anlamı yok. Verstehen yeni bir kelime oluşturmuş ve anlamak anlamında kullanılmış. Bunu şöyle de düşünebiliriz. Bu artık kendi başına bağımsız yeni bir kelime. Bu nedenle bunu cümle içinde bölmüyoruz. Besuchen, ziyaret etmek. Ich besuche meine Großeltern. Bölünemez bir fiil. Suchen, aramak. Be anlamı yok. Bu iki kelime bir araya gelmiş. Besuchen, ziyaret etmek anlamında yeni bir kelime oluşmuş. Bunu bölmeden cümle içinde kullanıyoruz. Ich besuche meine Großeltern. Entscheiden. Ich entscheide mich. Scheiden, ayrılmak. Ent, herhangi bir anlamı yok. Entscheiden, karar vermek. Bu iki kelime bir araya geldi. Yeni bir kelime oluşturdu. Ek almayan fiiller bölünemez. Telefonieren gibi. Ich telefoniere mit dir. Ön ek yok. Bu fiil bölünemez. Şimdi de gelelim istisnalara. Hem bölünebilen hem bölünemeyen fiiller vardır. Bir prepozisyon alsa da, bir anlamı olsa da ekin, cümle içinde kelime bazen bölünebilir, bazen bölünemez. Bunu nasıl ayırt edebiliriz? Cümledeki vurguya bakarak ayırt edebiliriz biz bunu. Ansehen, izlemek, bakmak. Ich sehe den Film an. Burada anı daha vurgulu söyledim ben. Ansehen, saygın olmak, itibarı olmak. Er ansieht als ein kluger Mann. Burada seht fiilini daha vurgulu söyledim. Ezber yapmadan öğrenebilir miyiz? Vurguya bakabilirsiniz. Fakat şunu da duyar gibiyim. Zaten yeni öğreniyoruz. Vurguyu nasıl anlayacağız? Öyleyse şunu yapabilirsiniz. Hem bölünebilen hem bölünemeyen ekleri alan fiilleri ezberlerseniz işiniz daha da kolaylaşır. Şimdilik sadece ihtiyacınız olanları tanıyın, ezberleyin. Daha sonra o hem bölünebilen hem bölünemeyen çok az istisna olan fiilleri ben size ezberlemeniz için ekleyeceğim. Şimdi de alıştırmaları yapalım.